Bence gerçekten çok güzel bir organizasyon olmuş. Genel olarak enerjik, böyle çok hoş. Herkesin katılması da çok hoş.
Ee, organizasyon güzeldi. Ee, parkur çok güzeldi.
Güzel, keyifli bir parkur oldu. Kalabalık da olması ayrıca bir insanı e, motive ediyor.
Güzeldi her zamanki gibi İzmir'in parkurlarında. Gayet keyifli bir koşu oldu bizim için.
Özellikle sondaki eğlence, aktivite mükemmel her şey.
Çok keyifli geçti. Ben de koştum, evet, bu parkuru, bu rotayı ben de e, teneffüs etmek istiyorum. O keyfi yaşamak istiyorum. E, insanlarla beraber olup bu anlamlı gün için koşmak e, gerçekten çok keyif verdi.
bin dokuz yüz on dokuz kişiyle koştuk bu yarışı. Ee, hava güzel, çok güzel bir katılım var. İnsanlar mutlu, biz de e, onun için çok mutluyuz.